Geziyorum tek başıma. Ha. İşi gücü olanlar çoktan gitti. Bir ben kaldım ortasında gecenin. Bu sikik sisteme sitemim bitti. Artık sadece tütünümü içerim. Durdum arkama baktım. Kederli sözleri melodiyle cilaladım. İşi gücü olanlar çoktan gitti. Bir ben kaldım ortasında gecenin. Bu sikik sisteme sitemim bitti. Artık sadece tütünümü içerim. Durdum arkama baktım. Kederli sözleri melodiyle cilaladım. Karanlık duygular besledi beynimi, getirir götürür beni sadece. Yok etmekten haz verir bak yapacak kalmadı bir şeyi gözlerimin. Göremez gerçeği sayıklar bedenim, olmuş yerinde oyuncak kaderin. Çocuk misali kalmışım ortada bak.
Ey.
Ne param kalmış ne de bahtım, bara sığdırmak için double time yaptım. Buradan sonrasını tamamen free atarak yaptım. Ha.
Çakal, reçkol, kavga.
İşi gücü olanlar çoktan gitti. Bir ben kaldım ortasında gecenin. Bu sikik sisteme sitemim bitti. Artık sadece tütünümü içerim. Durdum arkama baktım. Kederli sözleri melodiyle cilaladım. En sonunda yapayalnız kaldım. Ne yapacağım bilmiyorum artık. Sikik dostluklar yarıda kaldı. Belki de karnı doyan yol aldı. Kalmadı dostum vaktim, sanırım kaybettim akli dengemi ve bu sefer geziyorum gerçekten bak tek başıma.